Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize bir Dream videosuna karşınızdayız arkadaşlar. Hemen maçımıza geçelim. Bu arada arkadaşlar videomuza like atmayı ve kanalımıza arkadaşlar aşağıdan abone olmayı unutmayınız. Lütfen arkadaşlar bayağı like atın arkadaşlar ve model lütfen abone olun arkadaşlar. Arkadaşlar önceki videolarımızı izlemediyseniz onları da izleyip onları da like atabilirsiniz. Kanalımızı arkadaşlarınıza önerirseniz sevinirim. Arkadaşlar bu arada yanınıza kalp bırakıyorum. Hangi oyunları çekelim ve bunda arkadaşlar bu serinin devamı için video 10 like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Lütfen 10 like atın arkadaşlar. Ben de arkadaşlar serinin devamını getireyim arkadaşlar. Şimdi Desert. Kyler Desert. Faul beklentisi var, yok dedi hakem. McMahon. McMahon, Smalling, Paul Pogba. Arkadaşlar birazcık gol sesini verdim. Pogba, Kyler Desert, Dion.
And this really takes the pressure off the defence.
Şimdi geliyorlar, geliyorlar. Koş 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 koş.
Jimenez.
Smalling. Smalling bıraktı Frankis.
Oh, this could be costly. The defender regains possession.
Ritkisos. Frankis.
And now they're going to try and break.
Bıraktı. Şimdi Kyler Desert. Desert bıraktı. Şimdi gidiyorum. Petro 200. Petro 200. Kaleci.
That will be the goalkeeper's ball then.
Elini aldı dışarıda hocam. Dışarıda aldı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bakayım içeride dedi. Smalling aldı şimdi topu.
Jimenez.
Smalling. Tam oynadı Frankis'e.
Good clearance there.
Frankis. Desert. Bıraktı şimdi Petro 200. Petro 200 koşuyor şimdi. Yağdır Petro 200. Peterson.
And it's with the captain.
Dian. Colin. Colin. Colin.
And he's back in possession.
Villalba. Villalba. Şimdi Paul Pogba.
Perfectly executed.
Henry. Ta Dizis oynadı. Dizis kafayı vurdu. Fulgin ve kaleci mi kaleci?
Keeper collects that one.
Kaleci çıktı. Aldı topu arkadaşlar.
He chooses to throw this one out.
Şimdi bıraktı Robert. Robert. Robert verdi pasını. Şimdi geçirmedi. Kryler Dizis'in dışı verdi pasını. Petro ise sağ kanattan geldik.
Using the width here. Tries a long shot.
Ortaladık.
Easy for the goalkeeper there.
Kalecinin üstüne doğru. Kapan.
Good distribution from the keeper there.
Arkadaşlar. Şimdi Pedersen. Aldık.
He tries something special.
Doğrudan kaleye gitti orta.
That's a safe piece of goalkeeping.
Arkadaşlar doğrudan kalecinin üstüne 45. dakika artı verilmedi. Diyan ve ilk yarı sona erdi arkadaşlar. İkinci yarıda görüşürüz. Evet arkadaşlar ikinci yarıda hemen başladık arkadaşlar.
Impact, though, in this second half. This league encounter resumes now as we kick off for the second half.
Oyunun kondisyonu full neredeyse arkadaşlar. Bazı oyuncuların kondisyonu full. Servis arkadaşlar işte ben takım bana arkadaşlar oyun dedi ki takımının gücünü yükseltmek için 10 harca dedi, 10 TL harca dedi.
Striker's ball. And that's a throw in.
Ben de harcadım arkadaşlar.
No yellow card so far. Let's hope it stays.
10 jeton.
Girdik.
Stays that way.
Şimdi Henry.
Picked up by the defender. Out of the danger zone there.
Henry, Paul Pogba verdi pası şimdi Ubranski. Ubranski gidiyor şimdi Ubranski. Geri oynadı Paul Pogba'ya.
Now it's Pogba.
Paul Pogba. Şimdi çekti topunu. Güzel. Mükemmel bir gökkuşağı. Gel bakayım dedi.
Nifty bit of footwork there.
Gel gel. Oyuncu gelsin mi? Yapacağım. Geçtik.
The scores are level, but they want to...
Ortaladık Ladan.
Here's the shot. Simply no messing about there. Clean finish.
61. dakikada Ladan'ın golünü öne geçiyoruz. Delano Ladan.
Let's have a look at that one again.
Ladan'ın arkadaşlar Pogba'nı burada mükemmel geçtik. Ondan sonra ortaladık. Ladan direkt golünü attı. Arkadaşlar bakın burada mükemmel bir gökkuşağı hareketi. Sonra orta, sonra Ladan golünü attı. Arkadaşlar hemen devam ki Sunjic, Jişkovic, Jinsokic.
Celebrations are over as the ref starts things up again.
Şimdi geri oynadılar Colin. Al şimdi topu, gidiyoruz. Gole doğru gidiyoruz şimdi.
Great footwork there.
Verdik Paul Pogba'ya. Paul Pogba.
Now it's Pogba.
Gidiyor gene. Gene.
Oh, look at that showboating.
Paul Pogba. Faul beklentisi var. Faul yok dedi hakem. Şimdi Rakiş'e.
That's a dangerous area to lose the ball.
Rakiş bıraktı şimdi tekrardan Paul Pogba'ya.
Passed well.
Paul Pogba gene hareketini yaptı.
Pogba in space.
Vurdu. Asfaltma dışarıda direğe aldı geçti top.
Composure to get that shot on target. Let's see how close that one was to going in.
İşte arkadaşlar. Şimdi hemen gidelim. Devam arkadaşlar arkadaşlar.
Cleared forward by the goalkeeper.
Dediğim gibi devam için 10 like atmanız yeterli dedim arkadaşlar.
Headed on.
Şimdi gidiyoruz.
At the striker's feet.
Mükemmel girdik. Ortaladık. Paul Pogba.
Pogba in space. Be disappointed with that effort.
Çok doldurdum ya. Çok doldurdum arkadaşlar.
Let's take another look at that.
Bayağı doldurdum ya. Alamazdı ya. Çok doldurdum. Çok doldurdum. Asfaltla dışarı gitti arkadaşlar. Hemen uzun bir top oynadı. Ubranski. Vurdu kafayı şimdi.
He's headed the ball forward.
Rakşi.
He's onside here.
Gole gidiyor. Verdi bıraktı Ubranski. Ubranski. Ooo.
One has gone out of play.
Yuh. Benciye basmadı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ama oyuncu oraya yaptı.
Forward from the keeper.
Attı. Henry.
Only a narrow lead for one team. Can the losing side get things level or even start a comeback?
Hemen gidiyoruz şu an. Oyuncu değiştirdik. Ladan. Ladan.
Gets the shot in!
Ladan dışarıda.
Well, that's high and won't trouble the keeper.
Arkadaşlar artistik vuruşlar deniyorum çünkü arkadaşlar gol olması için.
The fans thought it had gone in, but let's see how close this was to a goal.
Buradan mükemmel vurduk. Asfaltla üstten out'a çıktı. Arkadaşlar.
The keeper hits the goal kick long.
Ve bir maç daha oynayacağız arkadaşlar bu arada. Hemen vurduk kafamızı.
Headed on.
Rakiş gidiyor. Rakişi. Rakişi. Çok hızlı Rakişi.
It's with the striker now.
Durduramaz kimse Rakişi.
He must score.
Rakişi bıraktı.
Shoots. He got over that a bit too much, I think.
Ladan. Dışarıda.
The replay will give us a closer look.
Bizim antrenör rakip takım antrenörün içine girdi.
Orada niye o kadar geri doğru gittin ya?
And the fourth official has indicated 2 minutes of stoppage time.
Artı 2 gösterdi hakem. Şimdi uzun oynadı.
Forward from the keeper.
Vuramadık. Vurdu kafamıza şimdi Rakişi. Rakiş gidiyor. Hadi Rakişi. Hadi Rakişi.
And we're into stoppage time now.
Arkadaşlar bu arada oyunla ilgili yorumlarınızı yazarsanız yanınıza kalp bırakıyorum.
Not a good decision there. This could cost his team.
Bıraktık. Ubranski. Ubranski ortaladı.
Good ball.
Paul Pogba.
Well, the keeper was well beaten.
Hayır. Hayır. Vur.
They get it away from danger.
Vuramadık. Çok tehlikeli geldik önüne ve maç sona erdi arkadaşlar.
The referee's blown his whistle to signal the end of play.
Bir maç daha attık arkadaşlar. 46 ile buradan aldık. Arkadaşlar küresel grup maçı. Arkadaşlar şuradan bir oyuncularımızı değiştirelim. Pogba için kelebek şunu şuraya alsak. Ondan sonra Joker'i şuraya alsak. Ondan sonra McDonald'ı da buraya alsak. Arkadaşlar evet. Hemen maçımıza geçelim. Azores biz de fullüz, onlar da full ve maçımıza başladık.
And we're off. This should be an entertaining game.
McDonald geri oynadı Fonseca'sa. Bıraktık Joka'ya.
Fernandez.
Joka verdi pasını şimdi. Kryler Dizers ilk dakikada hemen golümüze geliyor muyuz? Geri oynadı Joka.
Nicely played. And here's a chance.
Aradan oynadı. Fonseca.
Shoots! Oh, he scored. He made it look so easy.
Dakika 6.
His first goal for the club.
Sağ bekten attı.
What a moment.
Sağ bekten attı. Kaleci mükemmel seviniyor. Ta orta sahaya kadar gelmiş kaleci.
Let's see that one again.
Pardon. Ceza sahası içinde seviniyor. Mükemmel. Mükemmel geldik arkadaşlar. Hemen geçelim.
And the crowd are well behind their team now they've got their goal.
Şimdi devam ki Lamas bıraktı şimdi Manuel.
We're back underway.
Manuel. Manuel.
Great technique.
Manuel aldı şimdi topu Smalling. Smalling.
It's with the striker.
Fulgini. Arda oynadı Kryler Dizers'a. Kryler Dizers. Kryler Dizers.
The striker picks it up.
Kryler Dizers nereye atıyorsun öyle? Top öyle mi vurulur?
And their first shot of the day is off target.
Roka. Roka uzun oynadı şimdi.
Keeper sends it long.
Ahmet Persson vurdu kafayı şimdi Frankis.
Good ball.
Frankis bıraktı Kryler Dizers. Kryler Dizers. Fulgini. Fulgini.
What a chance!
Fulgini açtı. Olmadı.
Has a crack.
Kryler Dizers.
Well taken goal.
17. dakikanın içine girerken attı bunu.
His teammates join in to start the celebration.
Yani içine gol attı arkadaşlar.
Great goal there. That goal has changed the shape of the game.
Şimdi Lamas.
Let's see what happens now.
Manuel. Aldı şimdi topu.
Well cut out.
Kryler Dizers. Bıraktık Joka'ya.
Fernandez.
Joka bıraktı pasını. Kryler Dizers. Fulgini arkadaşlar bu arada online maçları da yapacağız.
The attacker is in possession.
12 videomuzda online maç yapacağız.
Oh, he shoots!
McDonald mükemmel şut ancak son anda dışarıda.
Oh, that was a real chance. Let's see how close that one was to going in.
Roka uzun oynadı.
Keeper put his boot behind that.
Smalling geriye indirdi. Frank Fonseca ilk gol atan sol bek oyuncumuz.
Distributes the play.
Pardon sağ bek.
Kryler Desert. Şimdi birazcık yorulmalar başladı oyuncularda arkadaşlar.
Defender there back on the ball. He's read that one absolutely perfectly.
Cardoso bıraktı şimdi Kryler Desert.
The striker picks it up.
Kryler Desert. Kryler Desert.
He must score, surely.
Kryler Desert.
Oh, he's that's his second goal.
3-0. 3-0. İlk yarının bitimine daha 20 dakika 10 dakika kala bitti.
The goals are flying in here, and he'll be chuffed with adding another.
3-0 oldu. Maçı Nane. Manuel. Manuel. McDonald.
That's nicely played.
McDonald Fulgini. <clears throat> Kryler Desert gidiyor. Kryler Desert.
Is this the moment?
Kryler Desert kaleci.
Good block there. Corner kick now.
Korner kalecisi mükemmel kurtardı.
The taker is thinking.
Hemen kornerimizi kullandık.
What's he got? The ball is swung into the danger area.
Orta Fulgini olmadı. Ahmet Person geri oynadı Henry. Henry.
Confident pass.
Henry verdi pasını. McDonald. Sertic. Sertic. Oh, direğin üstünden gitti.
Goodness me, that was close. Let's look at this attempt again. No wonder the players thought it was going in.
3-0 Roka.
The keeper hits the goal kick long.
Ben şey durdurdum. İkinci yarıda geldim.
Great first half here. Some fantastic goals.
İkinci yarıda görüşürüz. Evet arkadaşlar, maçın ikinci yarısı başlıyor.
The second half.
Önce değişikliklerimizi yaptık Manuel.
We're back underway for the second half in this enthralling game.
Hemen şimdi takım tabelasını basalım. Birazcık genişledik enerjilerini.
At the striker's feet.
Manuel. Lucas. Joka girdi, alışım topu.
Ah, defending.
Joka gidiyor. Verdi pasını. Şimdi Kryler Desert.
The striker picks it up.
Kryler Desert. En arka. Ahmet Person ters kanada. Fulgini tekrardan Ahmet Person oynadı.
Confident pass.
Şimdi mükemmel geldik. Ahmet Person geri oynadı Henry. Henry. Ta Kryler Desert'e geçmedi.
And this really takes the pressure off the defence.
Lamas. Şimdi Santana.
That's nicely played.
Aldık güzel. Fulgini. Ahmet Person.
Pass down the wings.
Ahmet Person.
Not going easy on the opposition today.
Geri oynadı gene.
They're hungry for more.
Henry. Henry doğrudan Ladan Fulgini. Fulgini offside.
The referee calls play back for an offside.
Tamam hadi Rakişi geçsin hadi. Rakişi girecek arkadaşlar. Sonra dışarı çıktığında Rakişi girecek.
It's with the striker.
Şoka'nın yerine. Birazcık yorulmuş ondan. Öyle Fulgini.
Shoots!
Fulgini son kaleci.
Keeper blocked that one.
O nasıl bir iş çıkartmaktadır? Yasin Pehlivan.
Aim towards a penalty spot.
Orta.
Off his head!
Rakişi vuramadı. Rakişi bıraktı Yasin'e tekrardan. Yasin Pehlivan tekrardan ortaladı.
Passed well. Can he get a shot in? Here's the shot.
Fernandez dışarıya.
Not the best effort there. Wide of the mark from the player.
70 dakika Fernandez dışarıya attı.
Let's take another look at it. Cleared forward by the goalkeeper.
Şimdi kafayı vurduk Ahmet Person indirdi.
They've won it back.
Geçmedi Lamas. Lamas. Mükemmel gidiyoruz şu an.
What a well-timed tackle.
Verdik pasımızı Yasin.
Captain then.
Yasin Pehlivan.
He's so skillful on the ball.
Şimdi Ahmet Person geçmedi Ramos.
Ah, defending.
Sergio Ramos değil arkadaşlar bu arada. Ahmet Person girdi ceza sahası içine.
Confident pass.
Gole gidiyor. Gole içeri kimse yok. Verdi. Kryler Diesel 4-0.
There's literally no stopping him today. He's got his hat-trick.
4-0. 4-0 Kryler Diesel.
A great goal there. Here's how he found the net.
Hat-trick bırakmış golleri Kryler Diesel hat-trick yapmış.
It's now 4-0 at the striker's feet.
3 tane attı Kryler Diesel.
Well, surely all he can do now is grab a consolation goal.
Şimdi Ramos.
There's not much time left, and it seems all over. It's with the The striker now.
Fulgini mükemmel geçti. Kryler Diaz dördüncü gole gidiyor. Dördüncü gol geliyor. Kryler Diaz direkt.
Has a dig. It's the upright.
Direkten döndü.
Booted clear.
İnanılmaz bir şut direkten döndü. İnanılmaz aşırtmaydı.
It's out of play.
O aşırtmayı kimse atamamıştır. Fernandes, Fulgini indiremedik.
Oh, he's here.
Şimdi gidiyoruz. Gole gidiyoruz. Son ataklar artık.
Gets it to safety.
90.
And we're entering stoppage time now.
dakika. Artı 5 verdi hakem. Yuh.
Passed inside. And that's cleared upfield and oh, well intercepted.
Junior. Mükemmel kaydık şimdi Frankis. Frankis bıraktı Fulgini. Fulgini bıraktı. Mükemmel geçti.
Can he finish it?
Vurdu dışarıda.
Well, that's high and won't trouble the keeper.
Ve arkadaşlar kaleci dikti, maç bitecek. Roka dik ve maç bitiyor.
Keeper sends it long.
İkinci galibiyetimizi alıyoruz. Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna basmayı unutmayınız. Arkadaşlar hadi görüşürüz.